Evet, Gelecek Bilimde'nin Mühendislik Sohbetleri bölümüne yeni birini daha ekleyeceğiz. Güzel bir anımız olacak. Arzu'yla, daha doğrusu Harun'un eşiyle az önce bir çekim oldu. Girişimcilik hakkında konuştuk. Hollanda'da girişimcilik ve diğer sohbetler, onu buraya ekleyelim. Şimdi de Harun'la yapacağız. Önce nerede olduğumuzdan başlayalım.
Neredeyiz? Lüksemburg'dayız.
Niye böyle bir manzara var? Ne yapıyoruz abi?
Kamptayız.
Kamptayız. Dedim hazır bunları bulmuşken bir çekim yapayım. Şimdi seni tanıyacağız. Türkiye'de nerede okudun? Kaç yıldır Hollanda'dasın? Ne iş yapıyorsun? Yazılım sektöründe hangi alanda çalışıyorsun? Daha spesifik olarak işte iş tecrübelerin, böyle mühendislik okumak isteyen arkadaşlara ve herhangi bir mühendise böyle biraz ilham olsun. Sorularınızı da en sonunda sorabilirsiniz yorumlarda. Öncelikle teşekkürler Harun. Abi seni tanıyalım istersen.
Rica ederim. Aa, <laughs> Harun Yılmaz ben.
İsteyersen.
otuz sekiz yaşındayım. Yaklaşık on beş yıldır da yazılım mühendisliği yapıyorum. Okul konusunda galiba tavsiye verebilecek son insanlardan biriyim. Çünkü iki bin altıda girdim ben Ankara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine ama iki bin on sekizde mezun oldum. Bayağı on iki yıllık bir...
Bayağı sürmüş be. iki bin altıda girdin, iki bin on sekizde.
iki bin on sekizde mezun.
Sebepleri neydi peki geçmişe baktığında?
Aa,
Zeki birisin, açık söyleyeyim yani salak değilsin. Bunun zeka ile alakası olmadığını da görüyoruz.
yok yok, aynen. Ya şöyle oldu. Şimdi ben zaten bayağı küçüklüğümden beri aslında bilgisayarla ilgilenen, ilgilenen bir çocuktum. Sadece hani bilgisayar oyunu oynamak değil de bayağı girip Windows'u falan böyle kendimce hackliyordum tırnak içerisinde. Bilgisayar mühendisliği bölümüne girince de ikinci sınıfta biz şey eğitimi aldık. Web programlama dersi. Ben dedim ki ya ben buradan para kazanırım. O yüzden ikinci sınıftayken aslında ilk şirketimi kurdum. Yazılım artı reklam ajansı gibi bir şirkette. Sadece okulun harcını ödeyip bazen uğruyordum oraya ama genelde işlerle uğraşıyordum. Günde yirmi saat falan çalıştığım oluyordu o dönemde. Sonra da tekrar başka bir girişim falan derken okul bayağı bir uzadı ama zaten piyasanın içindeydim aslında.
Güzel, yani biraz da sektöre girdiğin için okul geride kaldı mantıken.
Aynen. Aha, evet evet.
Tamam, daha sonra ne yaptın? Mezun oldun bir şekilde.
Şöyle oldu. Ben daha mezun olmadan önce biz Arzu ile evlendik ve Bursa'ya taşındık. O, orada da yaklaşık ben bir buçuk yıl içerisinde altmış bin kilometre yol yaptım. Yani yaklaşık altmış bin kilometre yol yaparak aslında mezun oldum orada. Ve iyi ki de oldum. Çünkü birçok kapıyı açtı. Yazılım sektöründe hep şöyle düşünülüyor hani.
Ha, alaylı şey karşılaştırması var. Sen de değinmek istersin belki.
Evet evet. Yani orada hep şey oluyor böyle, bu sektörde sanki diplomanın bir önemi yokmuş gibi e, düşünülüyor.
Doğru mu bu?
Şöyle kendi işini yapacak olursan yok. Ya da bunu aramayan firmalar da olabiliyor ama çoğunlukla bakılıyor yani diplomaya. Benim gördüğüm bu. En azından bilgisayar bilimleri konusunda bir altyapı var mı yok mu konusunda diplomaya bakılabiliyor.
Hmm. Size söylüyor diplomasız yazılımcılar.
Onu şöyle de söyleyebilirim. Ee, mesela son zamanlarda özellikle pandemi zamanında çok fazla bir yazılıma yönelme oldu. Benim gördüğüm en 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 önemli eksiklik şu. Bilgisayar bilimleri Yani computer science denen bu bilimin temelleri olmadan yazılıma girilince belli bir seviyeye kadar ilerlenebiliyor ama belli bir seviyeden sonra orayı aşmak çok zor oluyor. Hatta neredeyse imkansız oluyor.
İş teoriye giriyor çünkü. Matematiğe giriyor değil mi?
Tabii, tabii. Sadece matematiğinden ziyade bilgisayar nasıl çalışıyor? Yani tamam yazılım yazıyoruz, o kodları yazıyoruz ama bu kodlar mesela bu RAM'de, memory'de nerelere etki ediyor bu yazılım ya da işlemcide hangi işlemler yapıyor ya da işletim sistemi üzerinde neler dönüyor da bizim yazdığımız o kodlar çalışıyor. Bunları bilmediğin zaman mesela çok ince detaylarla yapılacak işlerde çok büyük eksiklikler yaşanabiliyor. Web üzerinde mesela genelde web deyince hepimizin aklında web sayfaları, işte özellikle eski zamanlarda işte böyle nasıl diyeyim klasik web sayfaları geliştirme şeklinde düşünülebiliyor ama artık web öyle bir şeye geldi ki her şey şu an web. Yani her şey cloud üzerinde.
Evet, evet, evet.
Ve orada optimizasyon yapmak isteniyorsa orada gerçekten bilgisayar bilimlerini bilmek gerekiyor. O yüzden demem o, eğer bilgisayara eğilimi varsa insanların bence e, evet.
Bir temel mantığını anlaması ve daha sonra üzerine bindirmesi gerekiyor yeni, yeni bilgileri. Peki mezun olduktan sonra ne yaptın abi? Neredeydin? Hangi şirketlerde çalıştın?
Ee, ya ben genelde hep girişimcilik ekosistemindeydim.
Hmm.
Ankara ODTÜ Teknokent'te de bizim girişimimiz vardı. Ee, Deplike diye. Orada daha mezun olmadan önce başlamıştım ama mezun olduğumda da zaten Bursa'da Arzu ile beraber çalışıyorduk. Arzu zaten biraz bahsetti aslında. Fabrika operasyonlarının planlaması üzerine bir yazılımla çalışıyorduk. Sonra bir ara dedik ki ya acaba bir yurt dışını deneyelim mi falan diye bir kafamızdan geçti. Orada da çok büyük bir şans eseri aslında. Bir iş başvurusu yaptım. Yani daha doğrusu bir sürü iş başvurusu yaptım da birinden kabul geldi yine Covid zamanı ve iş başvurusu yapmam üzerinden neredeyse iki ay geçtikten sonra kendimizi biz Hollanda'da bulduk. O bayağı değişik bir şanstı yani.
Ne üzerine çalıştın tam olarak? İşte farklı birimlere ayrılıyorsunuz ya.
Hı hı. Orada ben yine benimki full stack diye geçiyor. Ben frontend tarafında da çalışıyorum, backend'de de çalışıyorum, DevOps tarafında da katkıda bulunuyorum.
Backend'de de.
Onun dışında işte database olur, maintenance olur, customer integration olur. Bunlar üzerinde de çalışıyorum. Hollanda'ya geldiğim firmada ben video streaming security üzerine çalışıyordum. Yani aslında ben Türkçe terimler kullanma konusunda biraz hassas bir insandım ama bunların da Türkçe karşılığını bulmak biraz zor oluyor.
Aynen.
O yüzden video streaming security diyeyim. üç sene bunun üzerine çalıştım. Daha sonra da şirket değiştirerek şimdi yazılım danışmanlığı yapıyorum. Bu da şöyle oluyor. Bir firmaya bağlı olarak ben bir firmanın personeliyim ama müşterilerde assignment'larımız oluyor ve oraya gidiyoruz. O projeler üzerinde çalışıyoruz.
E, hangi teknolojilere hakimsin ya da onların üzerine çalışıyorsun?
Ya bu uzun bir liste olur aslında.
Yazılım dilleri.
Şöyle mesela ben P H P ile başlamıştım aslında.
Öldü mü P H P?
P H P ölmedi. O yıllar yılların geyiğidir.
Yaşıyor. <laughs>
<laughs> Ama ölmedi.
Ekşi Sözlük falan gerçi o A S P ile yazılmıştı ama diğer benzer sözlükler P H P ile yazılmıştı.
Aynen.
Keza biz de az çok öğrenmiştik, sözlüğümüz vardı.
Onun dışında mesela bir önceki firmamda yine Java, C Sharp, Python, zaten JavaScript, TypeScript bunlar şey A B C gibi bir şey yani. Onun dışında dediğim gibi işte Kubernetes üzerinde çalıştım.
Bu infrastructure üzerinde. Onun hatta bir tık ilerisi Helm, Scaffold. Ya bir, bir sürü bu listeyi uzatabilirim ama şimdi can sıkmayayım.
Şöyle so- şöyle sorayım ben aslında. Yani yurt dışına çıkınca ne değişti bir yazılımcı olarak? Türkiye'deki sistem mi daha iyiydi? Çalışma koşulları olabilir herhangi bir anlamda. Buradaki mi daha iyi? Buraya gelmen nasıl oldu? Hop C V gönderdin aldılar mı? O zorluklar, o süreç nasıldı? Yurt dışını tavsiye eder misin? Gelmek isteyenlerine önerirsin. Burayı toparlayabilirsin.
Şimdi şöyle olabilir. Türkiye ile buranın kurumsal şirketleri arasında bir kıyaslama yapamam. Çünkü Türkiye'deyken ben dediğim gibi hep girişim ekosistemi üzerindeydim.
Hı hı.
Ama tabii ki yurt dışında bu işler nasıl dönüyor onu takip ediyorduk. Mesela sadece yazılım yazma değil, proje yönetimi de nasıl olur? Çünkü yazılım dediğin de bir ekip işi olduğu için kimse tek başına yapamaz bunu. Orada bu ekip nasıl çalışacak beraber? Bir onun kıyaslamasını yaptığım zaman burada şeyi görebiliyorum. Bu ekiplerin çalışma sistematiği oturmuş. Çünkü burada aslında görevler de belli.
Görevler belli, sorumluluklar belli, alan belli, sınır belli.
Hı hı. Ve onun dışında burada şu da var. Çalışma koşulları yasayla güvence altına alındığı için burada saat beşten sonra kimse senden şey beklemiyor. Sen ulaşılmaz duruma gelirsen akşam beşten sonra ulaşılmazsın. Hatta şöyle bir komik de bir anımız var. Biz bir gün e, buradaki Türk bir arkadaşla mesaiye kaldık, fazla mesaiye. Ertesi gün yer yerinden oynadı böyle. Benim müdürümden bana mail geliyor, teşekkür maili. Müdürümün direktöründen teşekkür geliyor falan. Sonra buradaki Dutch arkadaşlar bize hafiften sistemlendi yani. Hani, ya bunu tekrar yap- etmezseniz hani güzel olur çünkü şu an beklentiyi ayarlıyorsunuz burada.
Ha.
Ve bu beklenti bizden de beklenilmesin yani. Hani bunu yapmayın, buranın düzenini bozmayına getirdiler aslında.
Çok enteresan.
<chuckles>
Avrupa'da yüzde otuz performans diyorum ben ya. Yeter de artar. Türkiye'dekine nazaran.
Ya biz onu yapamıyoruz abi. Benim benim kendi gözlemim özellikle son dört beş yılda gelen Türkler olarak genelde yüzde yüz yirmi performansla çalışmaya çalışıyoruz. Bu artık genetik kodlarımıza mı işlemiş artık nedir?
Alışkanlık.
Ha, içimiz el vermiyor. Ben kişisel olarak da mesela bir şey yapabileceksem iyisini onu yaparım. Hatta bir tık da üstüne çıkmaya çalışırım.
Evet.
Bunu da tavsiye olarak vereyim izleyen genç arkadaşlara. Kimsenin size bir şey vermesini beklemeyin. Siz kendinizi geliştirin. Çünkü kimse dışarıdan bir şey vermeyecek. Yani öyle öyle bir dünya yok.
Burada herkes ne yapacağını biliyor ya. Çok fazla böyle şu şunu yap bunu yap denmiyor yani.
Hı hı. Aynen.
Evden çalışma da o yüzden çok yaygın.
Hı hı.
Çünkü evde çalışıyor adam yani. Tasklarını yaptıktan sonra gerisi hikaye. Kimse karışmaz.
Ama kendini geliştirmek istiyorsan da task'ı bekleme. Yani orada sonuçta bir şey öğrenmek için bu hands-on experience dedikleri, yani o ellerini kirleteceksin. Akşam boşluğun varsa ve o, o iş aklına takıldıysa, geleceğini düşünüyorsan bir iki saatini ayırabilirsin diye düşünüyorum.
Peki bu işte güvenlik tarafında çalıştığın bu streaminglerin daha sonra ne yaptın? Hangi işe girdin?
Şimdi de e, Xebia diye, Xavia, Xebia bir sürü isimlendirilebiliyor. Böyle bir e, yazılım danışmanlığı firmasında şu an danışman olarak çalışıyorum. Bu da şöyle oluyor. Bir firmaya gidiyorsun aslında sadece oranın yazılım sorunlarını çözmek değil de oranın takım işleyişinde bir sıkıntı varsa onu gözlemliyorsun.
Ha, onlara da bakıyorsunuz.
Tabii tabii. Aslında bu şey, firmaya girdiğin zaman bu senin resmi görevin değil ama bunları da yapıyorsun tabii ki. Çünkü oranın işleyişini aslında iyileştirmek oradaki görevin. Oraya gireli yedi ay oldu. Hani bunun üzerine ahkam kesebilecek bir durumda değilim.
Memnun musun? Neden ayrıldın önceki yerden?
Oranın işleyişinde Hoşuma gitmeyen şeyler vardı. Yani iki buçuk yıl boyunca bir projenin daha da geliştirilebilmesi için çok fazla öneride bulundum ama firmanın ilerlediği yolla benim ilerlemek istediğim yol çok çakışmadı. O yüzden de aramız güzel şekilde ayrıldık orada.
Tamam.
Yani yedi aydır da işte yazılım danışmanlığı yapıyorum. Benim için de bir ilk yazılım danışmanlığı.
Hı hı. Kaç yıllık tecrübe ardından bunu yapıyorsun abi?
iki bin sekiz yılında başladım abi yazılım geliştirmeye. Profesyonel olarak, yani para kazanılacak şekilde. Yani on yedinci senedeyim şu an.
Heh, şunu sorayım o zaman. iki bin sekizden bugüne yazılım sektöründe, yazılım teknolojilerinde neler değişti? İşte A I ya da yapay zeka işinizi elinizden alacak mı? Klasik soru ama.
Bence almayacak. Ama şöyle bir şey var. Yazılıma giriş bariyerini çok zorlaştırdı. Az önce demek istediğim de oydu aslında. Bir şey yapmak için bir- birinin sana task vermesini beklememen gerekiyor. Çünkü yapay zeka denen bir şey geldi.
Evet.
Ve bu giriş seviyesindeki developerların yapabileceği işleri zaten şu an yapabilmeye başladı. Ama işin kaçırılmaması gereken nokta da şu. Yapay zeka var olanlarla öğrenen bir sistem. Ve şöyle bir ikileme de girdi aslında. Yapay zeka atıyorum GitHub denen ya da GitHub benzeri platformlardan beslenen bir şey.
Tamam.
Ve bu platformlarda genelde firmalar kodlarını private repolarda tutuyorlar.
Hmm.
E, yapay zeka da bundan beslenemiyor eğer tabii yapay zekayı geliştiren firmalar yalan söylemiyorlarsa. Oraya yüklenen kodların çoğu da, yeni kodların çoğu zaten yapay zeka ile geliştirilmiş kodlar oluyor.
Ee.
Ve böyle olduğu için de yapay zeka artık orada bir döngüye girmeye başlıyor. Yani kod kalitesi anlamında bir döngüye girmeye başlıyor. O yüzden o döngü bence eğer başka bir şekilde başka bir model ya da başka bir ım, teknoloji gelmediği sürece ilerlemesi yavaşlayama, yavaşlamaya başlayacak bence. Bu ama yine de tabii yazılıma girişi zorlaştırıyor. O yüzden hala senior ve senior üstü yazılımcılara ihtiyaç olacak. Yapay zeka istediği kadar gelişse de.
Hı hı.
O yüzden elimizden alacağını düşünmüyorum ama sayısını azaltacağını düşünüyorum.
Veya sen ona işte bir nevi yönlendirme yapman gerekecek, kontrol etmen gerekecek son etapta.
Evet, evet. İşte yine aynı noktaya geliyor burada da. Bilgisayar bilimlerini biliyorsan eğer, orada yapay zekanın yapmaya çalıştığı şeylerin de anlamlı mı, anlamsız mı, bir optimizasyon mu yapıyor yoksa saçmalıyor mu gerçekten?
Korkma.
Bunları anlayabilmek gerekiyor. O da dediğim gibi yine bilgisayar bilimlerini bilmekten geçiyor.
Yazılım dilleri olarak neler değişti abi?
Abi yazılım dilleri olarak da şöyle, yani nasıl diyeyim? Bu da böyle üstel olarak arttı yani aslında bu değişimler. Artık takip edememeye başladık yani hani çünkü her gün yeni bir şey, sağdan soldan bir şeyler çıkıyor. Özellikle frontend tarafında her gün yeni bir framework, her gün yeni bir teknoloji. Böyle artık hani takip etmeye kalkarsan delirirsin yani. Hani öyle öyle bir şey geldi. Takip etmediğin zaman da delirirsin çünkü bu sefer yani altı ay takip etmezsen şeyde kalıyorsun yani bizimle değilsin.
Geride kalmış hissediyorsun. Taş devri.
<laughs> Yani takip et, edip gelişmelerde neler var onları görüp kendini çok da kaptırmaman gerekiyor. Yani her yeni çıkan şeyi aa bu daha iyiymiş diye denemeye kalkarsan orada da artık iş manyaklığa dönüşüyor yani.
Peki genç arkadaşlara, yeni mezun olacak arkadaşlara, yurt dışı için olsun, kariyerlerinde herhangi bir anlamda, teknoloji anlamda olsun ne tavsiyeler vermek isterdin?
Yurt dışı şöyle, şimdi yurt dışı kısmında kesinlikle buraya gelin ya da kesinlikle Türkiye'de kalın diyemem. O İnsanın kendi koşullarını değerlendirip bakması gereken bir şey ama yurt dışına gelinecekse mesela Arzu ile benim yaptığım gibi böyle dan diye gelmemek gerekiyor. Çünkü biz harbiden şanslı taraftayız. Çünkü biz bizim işler umduğumuzdan çok daha iyi gitti bizim için.
Hı hı.
Ama bunun kötü örneklerini de görüyoruz. Buraya gelip uyum, uyum sağlayamayan bir sürü insan da görüyoruz. Bunalıma giriyor, depresyona giriyor. Çünkü başta gerçekten bir sene, bir buçuk sene yalnızlık çekiliyor burada. O yalnızlıkla baş edebilmek gerekiyor. <chuckles> Onun için önceden araştırma yapıp hangi ülkeye gitmek gerekiyorsa belki bir ufak bir ziyaret edilip bir etrafın bir havanın kokusu alınabilir. Sadece burada çünkü iş yapmıyorsun, yaşıyorsun da. İş yapma anlamında da yazılım tarafında Hollanda çok güzel bir seçenek. Çünkü çok açık. Hem gelişmelere çok açık hem burada çok fazla milletten insan var. Ve o yüzden de uyum sağlama konusunda biraz daha mesela Almanya'ya göre bir tık daha rahat.
İngilizceyle iş yapabiliyorsun en azından.
İngilizceyle iş yapabiliyorsun. Bizim üç buçuk sene oldu Hollanda'ya geleli. Henüz Dutch öğrenmedik yani hâlâ ben sen o kıvamında minik bir Dutch'ımız var.
Oğlan suya girdi arkada.
<chuckles>
Vallahi donla girdi. Bir de düştü suya. Biz bugün konuşuyorduk da şu suya girelim mi diye. Bu arada çok güzel bir yerdeyiz. Yani su sesi, Ayder Yaylası gibi. Ama Arap turist yok.
<chuckles> Evet.
Bir biz varız. <laughs> En Arap. En Orta Doğulu. Güzel ortam. Bir de rahatsız et. Bak insana ne kadar saygılı. Sessiz, sakin.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Güzel. Peki başka aklına gelen tavsiyeler var mı? Benim sormamı istediğin ama sormadığım bir soru var mı?
Yani ya dediğim gibi işte en en kilit nokta şeye geliyor. İnsanın kendini geliştirmesine geliyor. Burada da şöyle bir tuzak var böyle. Ya, üretkenlik, o productivity denen tuzak var. Ya kendini hırpalamadan öğrenmen gerekiyor.
Hmm.
Çünkü bunun sürdürülebilir olması gerekiyor. Böyle ufak ufak atımlarla ben bu hafta çok fazla çalışacağım, ondan sonra geleceğim, iki hafta yatacağım gibi değil de bunu nasıl sürdürülebilir şekilde, sürekli devam ettirilebilir şekilde olmasına çaba göstermek gerekiyor bence. Orada da yani kendi kariyerini önceden planlaman gerekiyor. Burada mesela seniorlardan fikir alınabilir. Bana da ulaşabilirsiniz bu arada istediğiniz şekilde.
Nasıl ulaşacaklar?
Yani aa, yine LinkedIn'den ulaşılabilir bana. Harun Yılmaz. Belki sen şuraya şuraya.
Şuraya bir yere koyalım. Harun Yılmaz, LinkedIn.
<chuckles> Ee, aynen, aynen.
Veya soruları sorabilirler yorumlarda, sen cevaplarsın.
Orada yani elimden geldiğince e, tabii tabii teknik sorular olur.
Daha teknik sorular sorulabilir orada.
Mesela kariyer planlaması soruları olur. Yurt dışına gelmenin artıları, eksileri olabilir. Bunlarla ilgili olabilir. Ya da ha, oturur muhabbet ederiz. Yani her türlü muhabbete açığım.
Onun dışında da Arzu'yla girişimleriniz var işte uğraştığınız.
Aynen.
Lafburg.
Lafbook, aynen. Lafbook işte Arzu yine bahsetti. Bir çeşit sosyal medya. Özellikle expatlara yönelik başlatıyoruz şu an ama geleceğini kimse bilemez. Belki başka yönlere de açılabilir orada. Onun dışında yani başka bir aynen.
Başka bir şey yok zaten, on sekiz dakika olmuş. Biliyorsun altmış saniye bile yetiyor artık insanlara, genç kuşağımıza.
Çok konuştuk. <chuckles> İşte abi bir tane daha bunu söyleyebilirim.
Tabii.
altmış saniyeyle yetinmeyin arkadaşlar. Yazılım çünkü çok fazla okumak ve çok fazla deneyip yanılmakla alakalı bir şey.
Çok zaman istiyor değil mi? Emek istiyor.
Zaman istiyor. Çok fazla tekrar istiyor.
Yani bir defa yaptım ben bunu öğrendim olmuyor. Aynı şeyi belki on defa yirmi defa tekrar etmek gerekiyor. Mesela ben uzatıyorum ama şöyle başladım ben.
Yok, rahat ol.
Kendi kendime proje uyduruyordum. Bir fikir geliyordu aklıma, diyordum ki mesela şununla alakalı bir proje yapayım diye. Mesela iki hafta onunla uğraşıyordum. Orada mesela o projeye uğraşırken o uydurma projeye bir ton şey öğreniyordum. Mesela işte o kimsenin task vermesini beklememek gereken kısım aslında burası. Onu tekrar ede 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 artık insanın omuriliğine yerleşiyor. Ve orada tak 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 her şey yerlerine oturmaya başlıyor.
Harikasın. Birazdan gitar da çalarız. Belki bonus olarak bir gitar müziği koyarız. <laughs> Harun'un kendi bestelerinden. Telif demeyiz böylece. Abi çok teşekkür ederim değerli dostum Harun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine sorular olursa izleyicilerimize ulaşabilir. Umarım keyifli bir söyleşi ya da sohbet olmuştur. Mühendislik sohbeti formatının bir oynatma listesi var. Temel mantığı sizlere hap bilgiler vermek ve detaylı sorunuz varsa o kişiye de yorumlarda sorabilmenizi sağlamak. Umarım böyle doğal alanda çektiğimiz bu video güzel olmuştur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Gelecek bilimde efendim.
Ne çok soru, ne kadar yanıtsızsa hınca hınç düşüncelerim o kadar anlamsız. Çözülmeyen bakışında kapanmadan gözlerim, iç geçirmemişken henüz unutmamıştım boşluğunu. Omzumda asılı duran bıçak, cebimde taşıdığım tüfek, dilime varmayan satır, elimi gitmedi gönül.